Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Evren ve ben size arkadaşlar YouTube'a nasıl video atacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar bu YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi YouTube'a giriyoruz. YouTube'a giriyoruz. Sonra arkadaşlar burada yükleme butonu var gördüğünüz gibi. Şu bakın şu kırmızı buton arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Sonra elde olan videolar arkadaşlar. Bu videoyu mesela ben bunu yüklemek istiyorum arkadaşlar. Tıklıyorum buna. Sonra videonun başlığını koyuyorum buraya. Ne olsun başlık mesela. Sonra yükle diyorum işte çıkan butonda. Arkadaşlar. Şimdi yükleniyor. %100'ü yüklendi arkadaşlar. Ama ben bunu sileceğim şimdi. Yani ne yapayım oğlum ben bunu? İşte elde olan videoları burada çıkarıyor. İşte bari silme işlemini de göstereyim arkadaşlar. Şu 3 tane nokta olan yer arkadaşlar, ona tıklıyoruz. Burada sil var. Sile tıklıyoruz. Video silinsin mi? Tamam diyorsunuz. Gidiyor video. İşte video böyleydi. İyi günler, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.